Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle harika bir video çekeceğiz. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar, bu videomda mavi demir adamı açacağım. Yani kısacası demir, yani savaş makinesi. Hadi arkadaşlar, açmaya başlayalım. Söz sende anne.
Evet, bugün Toy Shop'a uğradık Kerem için. Ve ona istediği bir oyuncağı aldık. Çünkü ödevlerini eksiksiz yaptı Kerem. Bu ödülü hak etmişti. Değil mi Keremciğim?
Evet anne.
Bugün beni işten almaya geldiler. Babası, gönlümün efendisi.
Açar mısın baba?
Babası, yardım eder misin oğluma?
Tabii ki. Neymiş burada? Böyle bir şey varmış. Oradanmış. <clears throat> Her yerinden bantlamışlar ya.
Keremciğim, makasın laptopun üstünde, onu verebilirsin babana.
Ben gördüm.
Üstüne biraz sıkayım değil mi baba?
Sık.
Dezenfektan mutlaka sıkıyoruz. Eline de sıkıyor <laughs> Kerem babası.
Elimi yıkadım ben. Böyle bir şey yok acı.
Vallahi ya, çok güzel paketlemişler.
Acayip bir kötü.
Aşkım, arada bana da bak Kerem balı.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu an oyun seti açılıyor.
Babam borsadaki paranın derdinde.
Lan, gelsene lan. Nereden geliyorsun lan sen?
<laughs> Çözüm odaklılık.
Nasıl geliyor lan bu?
Ya yapışmış.
Göster anneciğim.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Buz Iron Man.
Bu Iron Man değil ya bu. Evet arkadaşlar, şöyle takıyoruz. Lazer çıkıyor böyle de arkadaşlar.